Değerlendirelim diye bir İsviçre Zürih'e gidelim. Yakın dostumuz Tahsin Aygün, Marbling C E O'su olarak karşımızda. Tahsin Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, iyi akşamlar, İstanbul'a sevgiler.
Evet. Ee, önce şöyle başlayalım. Fed Başkanı daha önceki yıllarda konuşmaya başladığı zaman konuşma biterdi. Sonra birçok iktisatçı, ekonomist, finansçı Fed Başkanı ne demek istedi diye e, değerlendirme yapardı. Yani bu konuşmanın içerisinde ne var? Ama Jerome Powell'ın konuşması herhalde onlardan biraz farklı mı? Ne, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, burası ilginç. E, gerçekten enteresan bir konuya parmak bastınız. E, e, Greenspan'le o muhteşem Fed Başkanı, efsanevi, başlayan bir tradisyon vardı. Fed başkanları özellikle Greenspan çok yapardı. Sonuç bildirgesi ya da bir basın toplantısında yaptığı açıklamalar, e, arkasından biz iktisatçıları günler, haftalar boyu ne demek istedi veya demek istemedi diye adeta samanlıkta iğne arartırdı. E, ve bunu çok,
Bulmaca çözdürürdü insanlara.
<laughs> evet, bunu çok iyi yapardı. E, kendine göre de haklı sebepleri var. E, biz e, buna alışmıştık. O yüzden söylenenleri hep temkinli ve çok üzerinde tartışarak, irdeleyerek karşılıyorduk. Ee, geçtiğimiz Perşembe günü Jackson Hole'dan sonraki toplantıda e, Jay Powell e, bizim kendi bakış açımıza göre harika bir iktisatçı örneği gösterdi ve yapmış olduğu sonuç bildirgesinde son derece net bir e, mesaj verdi. Gayet tabii ki verilen mesajları okuyabilmek için her birini tek tek üst üste koyaraktan irdelememiz gerekiyor.
Yani bundan önceki bundan önceki Fed başkanlarından çok ayrı bir şekilde çok net anlatılar ortaya çıkarmış oldu.
İsterseniz,
Peki sizin bu e, toplantıdan sonra gözünüzde büyüttüğünüz ya da önemsediğiniz hangi konular oldu? Neler ön plana çıktı? Siz nasıl değerlendirdiniz bu toplantıyı?
evet, e, Jay Powell ve arkadaşları biliyorsunuz orada dünyanın e, kendi alanında en iyi iktisatçıların olduğu bir kuruldan oluşuyor.
Ee, bize bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bugüne kadar gelen Fed'in adeta bir paradigma değişimine gittiğinin ya da gidebileceğinin mesajını verdi. Neydi bin dokuz yüz yetmiş yediden bugüne gelen strateji ve ne değişti? Müsaadenizle çok ana başlıklarıyla beraber burada izleyicinin anlayabileceği şekilde en basit şekilde ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş yedide başlayan bir enflasyon furyası Amerika'da oluştu. Fed o günlerde e, dual dediğimiz, yani İngilizce'de dual, Türkçe karşılığı çift amaçlı bir stratejiye geçti. O da düşük enflasyon, düşük işsizlik, dual. Her biri içinde aynı değeri atfediyordu. Yani enflasyon benim için çok önemli, çıkmaması lazım, olabildiğine düşük ve aynı zamanda işsizlik ya da tam istihdam yüksek, işsizlik düşük olması gerekiyordu. Bu ikisi için dual equal dediğimiz, yani çift başlıklı bir strateji. Bu stratejinin içerisindeki iki öge, işsizlik ve düşük enflasyonun oranları onun için aynı öneme sahipti. Şimdi Jay Powell bin dokuz yüz yetmiş yediden bugüne gelen Fed'deki bu paradigmayı değiştirebileceğinin sinyalini verdi. Dedi ki dual, yani çift olan amacımı singular'a geçiriyorum. Yani artık benim için önemli olan işsizliği düşürmek. Bunun karşısında enflasyon hedeflerimden gerekirse atfedebilirim. Kendisine göre iki buçuğa kadar da çıksa ben tahammülde bulunacağım, bir şey söylemeyeceğim, göz e, kapatacağım. Bazı e, eyaletlerdeki merkez bankaları başkanları iki yetmiş beşe kadar çıkabiliriz diyor. Burada demek ki bir işsizlik tarafından kaynaklanan bir sorun var. Bir de enflasyon tarafından kaynaklanan bir sorun var. İlerleyen dakikalarda kendimize şu soruyu sormamız da gerekebilecek.
Neden bu kadar çok enflasyon sevgisi, sempatisi çıktı diye.
Aslında enflasyon hani e, insanların zenginleşmesinden giden aslında bir varlık olarak biliyoruz bütün iktisat teorisinde. Şimdi enflasyonist ya da enflasyona dayalı bir büyüme ya da bu kriz döneminde enflasyonla birlikte mi büyüme, istihdamı oluşturmak için enflasyona mı ihtiyacı var?
Evet, zaten e, Jay Powell'ın yapmış olduğu bu e, sonuç bildirgesinin içerisinde dokunmadığı ama Türkçedeki, güzel Türkçemizdeki karşılığıyla zembille adeta iktisatçıların önüne koyduğu bir mesaj var. Bunu doğru okuyabilmek lazım. Soru şu: neden bu kadar enflasyona sempati duymaya başladı? Oysa ki iktisatçılar, bilim adamları, e, iktisat teorisini yazan ve uygulayan, yani nazariyatta ve fiiliyatta çalışanlar, merkez bankalarının en büyük düşmanının enflasyon olduğunu bilirler. Oysa ki nereden çıktı cellatına karşı sempati duyma duygusu? İşte bütün sorun burada. E, Jay Powell ve ekibi e, şunu biliyor ve şundan çekiniyor. En büyük çekincesi şu: eğer ben düşük faizle ev işsizliği düşürmek için daha kimilerine göre beş yıl, kimilerine göre daha kısa süre genişleyici para politikası uygulayacağımın sinyalini verdiğime göre buradan ilk çıkacak olan muhtemelen ve piyasanın da beklediği gibi daha yüksek Dow Jones, daha yüksek bono fiyatları, daha yüksek varlık fiyatları, daha yüksek emtia fiyatları, daha yüksek gayrimenkul fiyatları. Bu bizi e, e, ileride e, Keynes'in tanımladığı gibi e, likidite tuzağına götürecek. Yani çok yüksek varlık fiyatları, sıfıra yakın enflasyon, sıfıra yakın faiz ve piyasa Japonya'da olduğu gibi içinden, içinden çıkılmayan bir durgunluğa girecek.
Resesyona girecek.
Büyüme yok, yüksek varlık fiyatları, yüksek konut fiyatları, durgunluk olan bir ekonomi. E, buradan çıkabilmesi için elinde belki bir veya bir buçuk adet enstrüman kaldı. Bir tanesi, bir tanesi şimdiden İnsanları enflasyon be- beklentisine hazırlamak.
Nedir onlar?
Eğer enflasyon olursa fiyatları düşüremeyeceğine göre fiyatları reel olarak düşürebilme yoluna gidecektir. Bu likidite tuzağından çıkmak için.
Yani fiyatların fiyatların aşırı yükselmiş olmasının bir kısmını enflasyonla birlikte absorbe etme planı diyebilir miyiz?
Aynen böyle. Çünkü e, enflasyon olmazsa fiyatların reel değerini düşüremeyeceği için piyasada hiç kimse yatırıma gitmeyecektir. Size soruyorum. Metrekaresi yirmi bin dolardan bir konut projesine girmeden önce kaç defa düşünürsünüz eğer o konut fiyatları on bin dolardan yirmi bin dolara çıkmış ise, yani aşırı bir fiyat çıkışıyla karşı karşıya kalmışsak. Demek ki fiyatları düşürüp ekonomiyi canlandıramayacağımıza göre az önce başta söylediğim gibi merkez bankaların düşmanı olan enflasyon şimdi en iyi dostu olacak şekilde bekleniyor.
Bugün
Enflasyon olursa faizleri de çıkarabilecek, kendine manevra alanı yaratabilecek. Bütün tartışma sadece bu konudadır.
şimdi bu e, peki bütün bunlara rağmen şimdi bugün e, Japonya'dan bir haber geldi. Hani konut sektörünün fiyatlarının çok ciddi yükseldiğini, az önce sizin anlatmaya çalıştığınız o bütün olası hikayeyi Japonya'nın yaşadığını, Abe'nin istifa etmek zorunda kaldığını, Abe ekonomisinin uygulanamaz olduğu artık yeni bir durum ne olacağını da bilmiyorlar. Peki enflasyonla birlikte bu aradaki makası hem e, istihdamı genişletmek hem de kar borsada, Dow Jones'ta, diğer e, konutta e, artık fiyatların yükselmesini, diğer taraftan da enflasyonla bunu bir şekilde regüle etmek yeterli bir sopa mıdır?
Elinde başka bir araç kalmayacak eğer Merkez Bankası ve para politikasından bahsediyorsak. Belki yapması gerekecek olan az önce bir buçuk dediğim, yani bir tanesi iki ve üzerinde enflasyonu yaratabilmek, buçuk olanı ise şu anda müthiş düzeyde yaratmış olduğu piyasadaki likidite Merkez bankalarının sağ bilançosunda şirketlerin, bankaların varlığı olarak, cash olarak tutuluyor. Yaklaşık bir nokta yedi trilyon dolarlık over excess dediğimiz, yani karşılık fazla karşılık tutuluyor. Bu parayı ekonomiye nasıl yönlendirebilirim diye muhtemelen elindeki son araç olan efektif faiz oranından karşılıkları tuttuğu için ödenen faiz oranı tersine çevirecek. Yani siz Fed olun, ben ticari banka, sizden borçlanıyorum sıfır nokta sıfır sekiz yüzde olarak gecelik. Size yatırdığım zaman şu anda sıfır on alıyorum. Yani siz bana Fed olarak bir bonus veriyorsunuz. Şimdi bunu zora kalınca tersine çağır-, çevirecek ki o parayı bende tutmayın, ekonomiye kredi olarak verin, bu da enflasyonu tetiklesin diye.
Şimdi
Buçuk olarak adlandırdığım budur.
bu Tahsin Bey, şimdi baştan şöyle bir başlayalım. Parasal genişleme dediğimiz hadise. Merkez Bankası piyasaya, özellikle de büyük şirketlere para basıp diyor ki Covid sizi çok hırpalamış, hadi size şu kadar para veriyorum diyor. Bu parayı kendilerine verdikten sonra şirket de geliyor, bunu gene alıp Merkez Bankası'na veriyor. Onun karşılığında ya kağıt alıyor ya tahvil alıyor ya da şey. Sonuçta Merkez Bankası hesabına baktığımız zaman bu taraftaki hesabını diğer taraftaki bilançoya gösteriyor. İkisi de yine Merkez Bankası'nın içerisinde kalmış olmuyor mu?
E, kesinlikle öyle. E, zaten e,
Yani para ki bir taraftan diğer tarafa geçiyor. Yine Merkez Bankası'nın elinde.
aynen öyle. Son derece e, doğru bir tanımlama. E, bilançonun <laughs> solundan sağına geçiyor. E, ve e, e, excess, e, over excess olaraktan, yani e, tutulması gerekli olmayan ama firmaların, bankaların Merkez Bankası'ndan borçlanıp Covid'de, gelecekte herhangi bir risk başımıza gelir diye toplayıp piyasadan alıp tekrardan kendi bankalarına koyduğu, o bankalar da Merkez Bankası'nın bilançosunun sağında depozit olarak, mevduat olarak tutuyorlar. Şimdi soru şu, Merkez Bankası müdahale ediyor, bankaları, firmaları cash, likit tutmaya teşvik ediyor. Doğru bir strateji şu anda olması lazım. Ancak bu ekonomiye, tüketime, yatırıma istenildiği gibi kaymıyor.
Şimdi merkez bankaları bu yüzden eleştiriliyor ve deniliyor ki bu işin bir yerde bitmesi gerekiyor. E, hep böyle bir para basaraktan, firmaları, bankaları likit tutaraktan, e, metrekaresi olması gereken on on iki bin dolarlık konut fiyatları yirmi yirmi iki bin dolara getirerekten, e, dünyada büyüme yavaşladığı halde <laughs> bütün e, hisse senedi endekslerinin en yüksek noktasında tutaraktan bu iş olmaz diye bir eleştiri var. Tabii vaktimiz kalırsa.
Evet, bu çok ciddi de bir tartışma. Yani borsa tarafının çok kazandığı bir yerde ama diğer tarafta reel sektör dediğimiz şeyin de e, can çekişmekte olduğunu görüyoruz. Bir taraf böyleyken diğer taraf nasıl bu kadar büyük kar marjlarına ulaşıyor diye insanlar soruyor.
E, haklılar da e, sistemin kendi kendini e, yenileyerekten yoluna devam ediyor. Liberal kapital sistem dünyada böyle. Bununla ilgili alternatifler getiren iktisatçı dostlarımız var. Birkaçını belki Telegram stiliyle söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, acaba şu andaki merkez bankalarının para basma e, stilinin ya da stratejisini değiştirip başka bir sistem ona alternatif olabilir mi? Hep derler ya, altın olsaydı, altına karşı para basılmış olsaydı, özellikle dolar, belki bugünkü problemlerimiz olmayacaktı. Şimdi bakın ben size bir örnek vereyim. Şu anda e, Amerika'nın do- dolar rezervleri, yani Fed'de tutulan e, dolar rezervleri yaklaşık sekiz nokta bir ton civarında. E, bu bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş üçteki kırk iki dolar onsu olarak değerlendirilip on bir milyar dolar olaraktan e, bilançoya yansıtılmış, odur budur bırakılıyor.
Altın.
Şimdi bugün alalım o parayı, şeyi, altınları, çevirelim bugünkü e, e, piyasadaki değerine, yaklaşık beş yüz yirmi iki milyar dolar yapar. Soru şu, beş yüz yirmi iki milyar dolarlık para basabilirim demektir eski sistemde.
Hmm.
Peki Neuralink'in, SpaceX'in, mucit ve yatırım, yatırımlara açık olan insanoğlunun projelerini hangi parayla finanse edecektik?
Destekleyecektiniz.
Demek ki bu şartlara göre yürümeyen bir strateji. Veya kripto paralar için deniyor. Gelin buyurun Bitcoin'i kullanalım dolar yerine diye her gün arka bahçe iktisatçıları negatif protonlarla yükleyip piyasaya veriyorlar. Peki siz piyasada ne kadar Bitcoin vereceğinizi ölçebilecek bir tansiyon aletiniz var mı? Ya da piyasadaki mal varlıklarının değerini neye göre ölçüp de ona göre vereceksiniz? Zaten merkez bankalarının problemi para sistemi değil. Merkez bankalarındaki problem şu. Bunu anlarsak belki İlerideki yıllarda çözüm yaratabilir iktisatçılar. Piyasaya çıkacak olan malın ve piyasada yürüyen malın değerini ölçmekte zorlanıyoruz. Ya çok para veriyoruz piyasaya ya çok az veriyoruz.
Ya da değerinden az veriyoruz.
Evet, ya kriz çıkıyor ya enflasyon oluşuyor. bin dokuz yüz yetmişte enflasyon oluştu Amerika'da. Tekrardan geriye geç, e, geriye çekilmeye çalıştı. Yani para sterilize edilmeye çalıştı. Geri çekildi piyasadan. Başarılı oldu mu? Oldu. Ama bin dokuz yüz otuzlu yıllarda büyük buhrandan sonra tam tersi oldu. Bakın piyasaya o kadar çok para sürüldü ki piyasada hiçbir şekilde ne tüketim, ne üretim, ne de hiçbir, e, hiçbir endikasyon pozitif yönde gelişmedi. Sıkıntımız malın ve hizmetin değerini ölçebilecek anlık bir parametre bulmakta.
Bir parametre. Tahsin Bey, şimdi bugün az önce manşetleri okurken Donald Trump'ın bir nokta üç trilyon dolarlık yeni bir ekonomik pakette dile getirdiği, Nancy Pelosi'nin Pelosi'nin buna e, az bulduğu, daha yüksek olması gerektiği, tabii ki seçim var, orada bir iç kamuoyu var. O zaman şöyle soralım. Bunu Fed'in açıklamalarında da gördük. Fed gereken ne varsa yapmaya hazırdır. Biz gereken ne varsadan şunu anlayabilir miyiz? Artık az önce siz söylemeye çalıştınız ama konu farklı yere girdi. Para basma işine devam edecek mi? Yani bunun sonu yok mu? Sonuna kadar para basmaya devam edebilir mi Fed? Nerede durabilir?
Bu e, başta e, iki endikasyona bağlı. E, birincisi hiç şüphesiz önümüzdeki seçimlerin geçmesi gerekiyor. Önümüzdeki seçimler geçene kadar zaten enflasyon düşük olduğu için son on yıldan ortalaması bir nokta yetmiş beş yetmiş altı civarında ve yüzde iki ve üzerinde enflasyon amacım var diye F E D kendine manevra alanı yarattığına göre bir şekilde e, siyaseti desteklemek için genişleyici para politikasına devam edecek. E, bu işin sonu yok mu? Bunun kararını ileride yeni yılda, özellikle iki bin yirmi bir yılında piyasa karar verecek. Piyasanın kendi şartlarıyla beraber verilecek olan bir karar. Onun için ilk önce enflasyonun düşme, e, düzeltiyorum, e, işsizliğin düşmesi gerekiyor ki düşecek, hiç şüphemiz yok. E, arkasından muhtemelen çok zor olacak ama enflasyon yaratılması gerekiyor. Tüm bunların olabilmesi için Amerikan ve dünya ekonomisinin büyümesi gerekiyor. Sorun şu anda verimlilikte dünyada bir düşüş var.
E, dördüncü dijital devrim muhtemelen e, bu verimliliği artıracak. Ama elimizdeki endikasyonlar verimlilik düştüğü için, büyüme düştüğü için, enflasyon düştüğü için, muhtemelen işsizlik de düşeceği için bir durgunluk dönemine doğru gidiyoruz. Bunu da nasıl idare edeyim diye enflasyon beklentisi yaratmak için şimdiden insanları e, o enflasyona hazırlamaya çalıştı Jay Powell.
Peki bu hani aksi bir durum söz konusu olabilir mi? Yani yirmi trilyon dolarlık bir Amerikan ekonomisinde yarısı kadar para basma olabilir mi?
Teknik olarak olabilir. Hepsini de basabilirsiniz. Hiç problem değil. Sorun şu. Bir, bunun e, ekonomiye yansımasını iyi ölçtünüz mü? O da sadece enflasyon. İki, paylaşım problemi var. Küçük ve orta dereceli şirketler finansman bulamazken e, bol para olduğu için çok büyük şirketler sıfıra yakın borçlanıyor. Burada bir finans piyasaları demokrasi açığı var.
Çok güzel, evet.
Bu finans piyasaları demokrasi açığı gidermek için merkez bankaları muhtemelen önümüzdeki yıldan itibaren geri bir stratejiye doğru ilerlemek zorunda kalacaklar. Ben şahsım adına Fed'in önümüzdeki yıldan itibaren genişleyici para politikasından durağan bir para politikasına geçeceğini bekliyorum. Ama kendisinde tutulan e, cash paralara ödemiş olduğu faizi biraz daha kısmı olarak düşürecek ki bu gerçek reel ekonomiye kısım kısım kaysın diye.
Kaysın diye. Tahsin Bey çok çok teşekkürler. Çok güzel, çok keyifli bir program oldu. Tahsin Aygün bize Zürih'ten bağlandı. F E D'le ilgili çok güzel değerlendirmeler yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ekotürk ekranlarında zaman zaman çıkıp değerlendirmelerde bulunuyor zaten Tahsin Bey.
Ben teşekkür ederim. İstanbul'a sevgiler.
Zürih'e de selam ve saygılarımızı iletmiş olalım. Evet, programımızı